Evet, selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Şimdi son zamanlarda e, pek siyaset konuşmadım. Çünkü siyaset bilgim yeterli değil. E, ancak elli üç yaşındayım. Kendime göre takip ettiğim ve şu ana kadar yaşadığım ve gördüğüm siyasiler oldu. Oy verdik. Seçim seçimlere girdik, seçimlere katıldık, oylarımızı verdik, görevlerimizi yaptık vatandaş olarak. Ancak maalesef Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok fakirleşen bir ülke olduğumuz için hep dışa bağımlı olarak yaşadık ülke olarak. Dışa bağımlı olduğumuz için de maalesef başımıza gelen yöneticiler genelde e, hep e, kendi siyasi çıkarları uğruna bir türlü olması gereken, durması gereken yerde Avrupa'ya karşı, dünyaya karşı durmadılar. Bunun vermiş olduğu sıkıntılardan dolayı da maalesef ülkemiz gitgide geriye gidiyor. Gitgide kötü oluyoruz. Tabii son dönemde çok da uzatmak istemiyorum. Son dönemde Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği ile alakalı Türkiye'nin onayı gerekiyordu. Ve bir kez daha gördük ki dışa bağımlılığımızdan dolayı ee, iç siyaset uğruna yine her zaman olduğu gibi şaşırmadık. Yine konuştuk, konuştuk, konuştuk. Ama kendi siyasi geleceğimizden dolayı her zamanki gibi onay verdik. Tabii bu onay süreci, tabii bu benim okumam tabii ki. Bir yerden duymadığım bir kanıtım yok. Bu benim okumam sadece. Ee, birkaç tane örnek vermek istiyorum bununla alakalı. Hani Türkiye'nin siyasette maalesef hmm, hep iç siyaseti kullanarak Avrupa'ya karşı mücadele ettiğimiz, hepsi iç siyaseti kullanarak mücadele örneği gösterdik. Birkaç örnek vermek gerekirse, son dönem için söylüyorum sadece. Bu daha önceki dönemlerde de oldu ama son dönem için söylüyorum.
Şimdi Rahip Brunson olayı vardı. Hepiniz takip etmişsinizdir az çok medyadan. İşte bu kişiyi biz vermedik. Vermeyeceğiz dedik. Bu dedik casus dedik. Kesinlikle bunu bizden alamazsın dedik. Sonra çok kısa bir süre sonra verdik. İsrail'e yıllardır terör devleti diyoruz. Davos'ta one minute dedik. Sen teröristsin dedik. Kardeşlerimizi öldürüyorsun dedik. Müslümanları öldürüyorsun sürekli dedik. Hatta Mavi Marmara olayında göz göre göre o insanlar ölüme gönderildi. Adamlar dediler ki vururuz. Vuramazsın dedik. Oradaki insanları ölüme gönderdik. İşte ee, yani daha nasıl söyleyeyim? Yani çok şey var aslında da. Ama ne yaptık sonuçta? Terör devleti dediğimiz, terörist dediğimiz insanları yine saraylarda ağırladık. Ee, yine son dönemde kim vardı? İşte bu ya şimdi tabii bir yerden okumuyorum. Malum gazeteci de değilim. Çok siyaset bilimci de değilim. Tabii ki zaman zaman böyle durarak konuşuyorum. Çünkü hatırlamaya çalışıyorum bazı şeyleri. Şimdi en son yine bu Suudi Arabistan'la alakalı sorunu biliyorsunuz. Kaşıkçı cinayetinde yine bu bizim ülkemizde oldu. Bizim yasalarımız var, bizim hakimlerimiz var. Bunu e, kimseye, telefon geldi bu arada da. Bunu kimseye vermeyiz dedik. Bu bizim meselemiz dedik. Böyle dedik, böyle dedik. Siz katilsiniz dedik. Geldiniz ülkemize cinayet işlediniz dedik. Birçok şeyi söyledik. Sonra yine bir süre sonra dosyayı teslim ettik. Ee, tabii ki hakimlerimizi de başka yerlere sürdük. Yani daha nasıl söyleyeyim, o kadar çok şey var ki. Şimdi Finlandiya İsveç meselesine gelelim.
Yani e, burada da yine önümüz seçim var. Tabi ondan önce tabi Yunanistan'a söylemek istiyorum. Ben Finlandiya İsveç'e en son söyleyeceğim. Yunanistan konusunda da sürekli adalarla alakalı sorunlar yaşıyoruz. Gerek Yunanlar gerek Türkler yine iç siyaseti düşünerek birbirleriyle kavga ediyorlar. Danışıklı dövüş yapıyorlar. Herkes kendi iç siyasetinde çıkarları doğrultusunda birbirlerine ahkam kesiyor. Maalesef sonuçta olan yine aynı şey oluyor. Yine Kıbrıs meselesine yıllardır Birleşmiş Milletler kararlarını hep uygulamaya çalışıyoruz. Yunanlar ve Avrupa bizi bu noktada yalnız bırakıyor. Ya Avrupa'nın bize ne zaman e, ne zaman bize faydası olmuş ki yani arkadaşlar. Yani ama dediğim gibi işte hep böyle gerek iç, iç siyaset gerek dışa bağımlılık bizi bu durumlara getirdi. Finlandiya noktasında da şimdi ben e, Avrupa'nın, Finlandiya'nın ya da İsveç'in ve Avrupa Birliği'nin, NATO'nun sözünde duracağını kesinlikle düşünmüyorum. Bilmiyorum, siz düşünüyorsanız artık onu da zaten yazarsanız eğer buradan takip ederseniz. Yani bizim yetkililerimiz oraya gitti. Dediler ki benim ülkemde seçim var. Ben bu seçimi kaybetmek istemiyorum. E, o yüzden ben sana bütün şartları, ağır ağır şartları sunacağım. Ee, e, sen de bunları kabul edeceksin. Anlaşma imzalayacaksın benimle. Ama istiyorsan yapma. İstiyorsan yapma diyeceksin. Ee, ancak bu şartlarda onay veririm dedin. Bana göre yani, benim okumam öyle. Bu şartlarda onay veririm dedin. Güzel bir anlaşma metni hazırlandı. Bizim iç siyasetimizi de işte büyük başarı diye gösterecekler. Türkiye büyük şeyler kazandı, işte öyle verdi falan diyecekler. Seçimlerde tabii halkımız maalesef yine e, maalesef yani işte iyi takip edemeyenler bir şekilde oylarını alırız diye düşündükleri için takip yani halkımız oylarını alırız diye böyle bir şey yaptılar. İyi bir anlaşma metni hazırladılar. Ama arkadaşlar maalesef bu metne uyulmayacak. Çünkü şimdiye kadar hiç, hiç uymadılar zaten. Yani şimdiye kadar verdikleri hiçbir sözü tutmadılar. Biraz önce anlattığım şeylerden dolayı. E, ayrıca Amerika zaten ne zaman dediğim gibi bize yine destek olmuş ki yani. Hani e, Kıbrıs konusundan tut da P K K P Y D'ye kadar kulağımızın dibinde sürekli onları destekliyor, silah veriyor.
Yani bize savaş istediğimiz silahları satmıyorlar. Paramızı verdiğimiz halde satmıyorlar. Ee, sonra Rusya bize silah satıyor. Ve bunu da bunun kavgası yapıyorlar yıllardır bizimle niye aldınız diye. Yani e, terör, terörist dediğimiz FETÖ'yü teslim etmiyor. Yani kulağımızın dibinde sürekli bizimle savaş açan, savaşan e, bir bölgeyi sürekli destekliyor bize karşı. Ya arkadaşlar, Amerika bizim nasıl dostumuz oluyor Allah aşkına ya? Ya bu kadar mı kör oluyoruz ya arkadaşlar, lütfen yani. Ya bu iç siyasete alet edilen bu politikayı e, yapmasına kimsenin izin vermeyin. Yani sözün özü Finlandiya ve İsveç anlaşma imzalandı. Biz başarılı, kazançlı bir konuma geldik gibi görünüyor kağıt üstünde. Doğru. Keşke böyle olsa, keşke yapılabilse bu uygulamalar. Gerçekten büyük başarı. Yani e, ancak yani ben elli üç yaşındayım. Şimdiye kadar gördüğüm politikalar, siyasetçiler, siyasetlerde e, takip ettiğim kadarıyla Avrupa hiçbir zaman bize sözünde durmadı. Yine durmayacaklar. Yine P K K'yı, P Y D'yi destekleyecekler. E, NATO kendi kışını kurtarmaya çalışıyor anlayacağınız. Rusya'dan korkuyorlar çünkü gerçekten Rusya büyük bir devlet. E, Amerika her zaman yaptığı gibi emperyalist bir sistem biliyorsunuz. Irak'la İran'ı yıllarca savaştırdılar. Silah sattılar onlara. Onları savaştırdılar. Bitirdiler. Orta Doğu'yu bitirdiler. Amerika, Rusya Orta Doğu'da ne işi var? Irak'ta ne işi var? Suriye'de ne işi var? Yani arkadaşlar göz göre göre ülkemizi kullanıyorlar. E, fabrikalarımızı kapattırıyorlar bize. Sürekli ithal, ithal eden bir ülke konumuna sokuyorlar bizi. Siz ekmeyin bizden alın. Siz yapmayın bizden alın. Politikalarını uyguluyorlar. Ve biz bunu göz göre göre de hala uzaya gideceğiz diyerek hayaller kuruyoruz. Ne diyeyim? Buradan sabredip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben sadece vatandaşlık görevimi yaparak fikirlerimi söyledim. Bu benim fikrimdir. Benim okumamdır yaşım itibariyle. Şimdiye kadarki gözlemlerimdir. Herkese selamlar.